Yıl 1071. Göklerin bile sessizliğe büründüğü bir sabah. Anadolu'nun kapısı önünde, kader iki orduyu karşı karşıya getiriyor. Bir Bizans İmparatorluğu, diğer, doğudan esen bir yiğitlik rüzgarı, Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan. Henüz Anadolu, Müslüman Türklerin yurdu değildi. Dağları sessizdi, ovaları mahzun. Ama Alparslan bir adım atmak üzereydi. Sadece bir orduyla değil, inançla, azimle, dua ile çıkmıştı. Sultan Alparslan, Halep'teyken Bizans'ın dev bir orduyla üzerine geldiği haberini aldı. Bazıları, geri çekilelim dedi. Bazıları, barış teklif edelim. Ama Alparslan dimdik durdu ve şunu söyledi. Biz bu, Allah için çıktık. Ya zaferle döneriz ya da şehadetle. Savaştan bir gün önce beyaz bir elbise giydi. Yanındakiler sordu, bu elbise de ne sultanım? Bu, benim kefenimdir. Alparslan ordusunun önünde secdeye vardı. Bir hükümdar değil, bir kul edasıyla dua etti. Ya, sana tevekkül ettim. Senin uğruna savaşıyorum. Ordumu muzaffer eyle. Tarih 26 Ağustos 1071. Yer, Malazgirt Ovası. Bizans ordusu 200 bin kişilik dev bir güçte sahada. Farklı milletlerden paralı askerler, ağır zırhlı süvariler, dev mancınıklar. Selçuklu ordusu ise yalnızca 30-40 bin kişi. Ama onların zırhı yoktu. Onların duası vardı. Alparslan askerlerine şöyle hitap etti. Burada ölecek olan cennete gidecek. Sağ kalan ise zaferle dönecek. Ve ilk oklar havaya fırladı. Savaş başladı. Alparslan, tarihin en zekice savaş planlarından birini kurmuştu. Hilal taktiği, Türk askerleri önce çarpıştı. Sonra planlı bir şekilde geri çekilmeye başladı. Bizans ordusu, zafer kazandığını sanarak ileri atıldı. Ama bu bir tuzaktı. Kanatlarda gizlenen Türk süvarileri bir anda sardı düşmanı. Kaçacak yer kalmamıştı. Bir imparator, Romanos Diogenes, savaş meydanında diz çöktü, zırhı söküldü. Elleri bağlandı ve Sultan Alparslan'ın huzuruna çıkarıldı. Bir zafer vardı ortada. Ama Alparslan kibirlenmedi. İmparatora baktı ve dedi ki, senin yerini esir alsaydılar, ne yapardın? Romanos sustu. Çünkü onun vereceği cevap, kendi adalet anlayışını ifşa edecekti. Ama Alparslan adaletiyle hükmetti. İmparatora kötü davranmadı. Onu serbest bıraktı. Çünkü bilir ki gerçek zafer yalnız toprakla değil, ahlakla da kazanılır. Bu savaşla birlikte Anadolu'nun kapıları Türk ve Müslüman halklara sonuna kadar açıldı. Yüzyıllar boyunca sürecek bir medeniyetin ilk adımı atıldı. Alparslan belki sadece bir zafer kazanmamıştır. O, bir yurt bırakmıştı. Bugün bu topraklarda ezanlar okunuyorsa, camiler yükseliyorsa, bu, Malazgirt sabahında secdeye varan bir yiğidin duasıyla başlamıştır. Malazgirt, bir savaş değildir sadece. Ruhun, cesaretin ve adaletin fethidir.